Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün hafta sonu son tatil günümüz. Yarın işbaşı yapacağız pazartesi. Şimdi maaş bilgilendirme videosudur bu video. Değerli hocam Mustafa Aktaş, buradan öncelikle teşekkürlerimi iletiyorum. Hesaplamalarından dolayı çok güzel içerikler üretiyor. Maaş bilgilendirme içerikleriyle ilgili veya diğer konularla ilgili WhatsApp kanalında da paylaşıyor. Buradan tekrardan teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi bu hesaplama Sağlık Bakanlığı içindir. Lakin arkadaşlar zaten günlük yemeğiniz aynıysa ortalama maaşlar aynı olacaktır yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi Aralık'ta son maaşımızı alıyoruz. Çok şükür yani bu yılın sonundan, yani siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur. <laughs> Bir an önce bitsin gitsin yani yılbaşına gelelim değil mi? Ocak maaşı, Şubat maaşı %15 vergi diliminde bunları görelim yani. %27'ye geldik mi sürünüyoruz ya. Doğalgazı öde, onu öde, bunu öde. Maaş zaten %27 vergi diliminde hiçbir şey, yani hiçbir şeyin anlamı yok. Yılın sonu. Keşke vergi dilimi %15'e sabitlense. Sorunlarımız çok fazla maalesef ki. Hepsini burada dile getirmeye çalışıyoruz. Sizlerden tek ricam birlik olmamızdır. Birlik olduğumuz zaman bizim sözümüz geçer. Neyse geçelim konumuza. Bu video maaş videosu dediğimiz gibi. Aralık ayında 15'te ne kadar maaş alacağız onu anlatacağım. Bir de Sağlık Bakanlığı'nın arkadaşlar maaşları sisteme düşmüş, düşmeyen kurumlarda yerlerde olabilir. Zamanla yani yavaş yavaş düşecektir. Bu hesaplamalar normal mesai süresinde çalışan arkadaşlar içindir. Günlük YM'si 2117.23 TL olan arkadaşlar %27 vergi diliminde net alacağı ücret 51.280 TL'dir. Tabii ki de küsuratlar değişebilir. Bir de %35'e de çok az kaldı ve %35 vergi dilimine giren çok az bir kısım arkadaşlar var maalesef ki. Gece vardiyasında çalışan arkadaşlarımız ise 80 saat gece farkı ile beraber 56.100 TL alacaklardır. Tabii ki de küsuratlar değişebilir. Şimdi hesaplamalara resmi tatil fazla mesai eklenmemiştir. Bir de şimdi bana diyeceksiniz ki ben geçen ay 55-56 aldım. Bu nedir? %27 vergi diliminde. Geçen ayda %27 vergi diliminde neden 51.280 diyorsun? Arkadaşlar, değerli arkadaşlar, burada yemek ücreti dahil değildir. Yemek ücreti zaten dahil oldu mu 55, 56, 56,5 bu civarlarda olacaktır alacağınız ücret. Bu hesaplamaya yemek ücreti dahil olmadığı için düşük görünebilir. Ama burada yemek ücreti yok. Ondan kaynaklı arkadaşlar. Ya mesela Şubat'ta, Mart'ta, Ocak'ta zam alan kurumların şu an alacağı ücretler ortalama bu civardadır. Yani şu yemeksiz 51.280.
Eğer ki yemek varsa o 55, 56, 56,5 bu civarlarda olacaktır. Sendika aidatı da bu arada kesilmiştir maalesef ki %100, yani keşke <laughs> kesilmese. Şimdi İşkur üzerinden yeni işe giren arkadaşlar için de hesaplamamız var. YMS 2092.35 TL olan arkadaşlar %27 vergi diliminde alacakları ücret 50.750. Şurada bir tane önemli bir nokta var. Bunu anlamayan arkadaşlar var. Buraya açıklık getirmem gerek. Şimdi yeni işe girmiş olabilir. Yeni işe girdiysen, eğer ki bu ay mesela işe girdin diyelim. O zaman sen şu an %15 vergi dilimindesin. Mesela bu yılın Şubat ayında işe girdin diyelim. Yani yeni TİS'ten sonra işe girdin. O zaman arkadaşım sen şu an %27 vergi dilimindesin. Ya 3-4 aydır çalışıyor olabilirsin, %27 vergi diliminde olursun. Şimdi yeni işe girdiysen %15 vergi dilimindesindir ve bundan dolayı birazcık maaşın yüksek olabilir ama seneye bu zamanlarda böyle olmayacaktır maalesef ki vergi diliminden dolayı. Yani yeni işe giren desek de yani bu yıl içinde %27 vergi dilimindeysen arkadaşım alacağın ücret 50.750'dir. Gece vardiyasında çalışan arkadaşlar 80 saat gece farkı ile beraber 55.540 alacaktır. Tabii ki de küsuratlar değişebilir. Şimdi hesaplamalara tekrar söylüyorum. Resmi tatil, fazla mesai, yemek ücreti dahil değildir. Eğer ki sizin kurumunuzda yemek çıkmıyordur misal, yemek verilmiyordur, yemek ücreti ödeniyordur. Bu zaman arkadaşlar 5-5,5 ücretiniz <clears throat> pardon arkadaşlar yüksek olacaktır. Yani 50.750 de 55-56 bu civarlarda olacaktır. Hesaplama bu şekilde arkadaşlar. Buradan tekrardan Mustafa Aktaş'a, değerli hocama teşekkürlerimi iletiyorum. Hesaplamasını, diğer içerikleri için de teşekkür ederim. Çok güzel bilgilendirici içerikleri hazırlıyor. Haberleri paylaşıyor. Anında herkes de haberdar oluyor. Bundan ilave arkadaşlar bizim ayrıca WhatsApp kanalımız var. Oradan da arkadaşlar kanalı zaten biliyorsunuz. Oradan da takip edebilirsiniz. Bazen çünkü YouTube videosunda geç haberleri paylaşabiliyoruz YouTube'dan kaynaklı. Ama ne kadar da hızlı olmaya çalışsak da tabii ki de WhatsApp'taysa anında her şeyi paylaşmaya çalışıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar hepinize sağlıklı güzel günler dilerim. Kendinize iyi bakın.